Ben ATOMY işi insanlara anlatırken bazı insanlar böyle bana cevap veriyor. Ben zamanım yok, vaktim yok. Böyle iş için uğraşacak bir enerjim yok diyor. Ben de aynısı söylemiştim. Ama şimdi öyle olmadığını anladığım için size kısaca anlatmak istiyorum. Siz zamanı olmadığı için diş fırçalamıyor musunuz? Siz zamanı olmadığı için saç yıkamıyor musunuz? Siz zamanı olmadığı için resmi bir yere giderken yani iyi kıyafet giymiyor musunuz? Ya da zamanı olmadığı için hasta olduğunda doktora gitmiyor musunuz? Evet, bazı insanlar bazen olabiliyor bu şekilde çok meşgul olduğu zaman. Ama normal günlerde bunu herkes biz yapıyoruz. Ne kadar zamanımız yoksa da size yani biz hangi mesleğe meşgul olursa da bunları yapıyoruz. Neden? Çünkü bu meslek alakalı değil. Yaşamdır. İnsan yaşıyoruz. İnsanlar yaşamak için bunları yapıyoruz. İnsanlar ile görüşmek için makyaj da yapıyoruz. Onun gibi yani ATOMY iş yapmayı böyle düşünün. Ayrıca bir zaman ayırtarak çalışmak değil, Atomy'ye temel iş ise ATOMY ile yaşamaktır. Yani biz bugünlerde ihtiyaç olduğundan daha önce ise Migros'a gidiyordu, BİM'e gidiyordu, oradan alışveriş yaptı. Onun gibi ama artık insanlar ben de çok yapıyorum. Sanal Migros'tan, hemen Migros'tan ve yani File Market'te uygulaması var. Böyle veriyorum. Mutlaka ben seçmeli olan ürün ise mesela meyveler ise gidip alıyorum. Ama fabrikada çıkan belli her şey belli olan ürünler ise sipariş veriyorum. Çünkü ücretsiz kargo, yani kargo değil eve kadar götürüyor. Yani böyle biz alışveriş yaparak yaşıyoruz. Ve çok insanlar, ben de öyleyim. Çok insanlar alışveriş yapmak için kullandığın zamandan 10 katı daha fazla o ürünü araştırmak için kullanıyoruz. Mesela kadınlar ise aşırı derece böyle yapıyor. Bir peynir almak için araştırıyor. Hangisi daha uygun fiyat, hangisi daha iyi gibi. Yani biz ATOMY işi böyle ATOMY işi olarak değil de temel olarak böyle sizin yaşamı yaşarken ATOMY ile yaşıyoruz. ATOMY mağazasından olan ürünler çok kaliteli ve çok uygun fiyat. O yüzden siz ihtiyaç olan ürünü varsa önce ATOMY mağazaya bakın. Orada varsa o ürünü inceleyin. Ve gerçekten siz o ürünü Migros'tan, BİM'den, Gratis'ten, herhangi başka yerden almaktan Atomy'den almak sizin için daha faydası varsa, yani para kazanmayı unut. Tüketici olarak ATOMY mağazasından almak en uygun görüyorsanız Atomy'den alın diyoruz. Yani o kadar. Zaman uğraşmak konu ise böyle. Siz ürünü kullandınız, çok beğendiniz mi? O zaman onu ayrı bir zaman ayırtmayın. Her insan yaşarken diğer insan ile beraber yaşıyoruz. Beraber konuşarak, iletişim kurarak yaşıyoruz. İş yerinde ise iş arkadaşları var. Mesela yani işsiz olan <laughs> insanlar ise akrabalar var, arkadaşlar var. Ya da hiç sosyal yani az olan insan bile en yakın aile olabilir. Ya da alışveriş yaparken çıkarken insanlar görebiliyor. Neyse, insan ile bağlantı kurarak yaşıyoruz. Sizinle iletişimde olan insanlara beğendiği ürünü tavsiye ediyorsunuz. Tavsiye etmek için zamanım yok. Aa, ya bu çok <laughs> öyle çok komik. Yani her insan insanlar ile bir sürü sizin işi sadece iş için mi konuşuyorsun? Hayır. O yüzden böyle bir dakikalı, hatta bu videoyu izleyen siz şimdi 5 dakikaya zaman ayırdınız. Bu kadar. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Bu kadarı zaman ayırtarak beğendiği ürünü gerçekten gönül olarak tavsiye etmek istediğin ürünü insanlara tavsiye edebiliyorsunuz. Ya da hatta siz tavsiye etmese bile ATOMY ürün kendisi ifade ediyor genel olarak. Mesela ürünün faydası siz söylemesen de diğer insanlar farkında oluyor, soruyor. Ya sen daha önce her zaman yorgunluk hissediyordu ama bugünlerde çok enerjili görüyorsun. Ya da senin cildi çok iyileştiği gibi, sen bir şey değiştiği gibi görünüyor. Ne oldu? Ne ile böyle oldu? Soranlar oluyor aslında. Böyle de oluyor. O zaman yok bunu gizleyeceğim, kimse söylemeyeceğim <laughs> demeyin. Ya ATOMY ürünü kullandım. O kadar.
Bu şekilde siz bunu Atomy'yi başlayabiliyorsunuz. O yüzden zamanım yok. Hiç gerek yok. Atomy herkes tüketicidir. Akıllı tüketici olanlar Atomy ürünü kullanacağını inandığı için Atomy çok rahat ve çok sağlam büyüyor. Yani ortasında herhangi bir abartma bir şey yok, yalan yok. O yüzden bunu şimdi dünyada 15 milyon kişiler anladı. Müşterinin sayısı çoğalmak çok hızlı şekilde çoğalıyor. Türkiye'de de çok insanlar Atomy ürünleriyle çok memnun ve Atomy ürünü kullanan kullanıcı sayısı daha da çok hızlı çoğalıyor. Siz de bugün hemen Atomy ürünü inceleyin ve bu videoyu size veren insanlar ile iletişime geçin. Ondan biri sorun. Güneş kremi bitti mi ya da az kaldı mı? Atomy güneş kremi inceleyin. Diş macunu bitmek üzerinde mi? Atomy diş macunu inceleyin. Zaten siz ürünleri inceliyorsunuz. Daha uygun fiyata daha iyi ürün almak için. Siz öyle inceleme yaparken, araştırırken Atomy'yi ekleyin. O kadar. Ve ürünü kullanıp beğeniyorsa bunu insanlara tavsiye edin. Sadece bu tavsiye ederek bile Atomy sizi kazandırıyor. Teşekkürler.